Madame Yami, Chankuva'nın hayatına karşılık genel validen ordusunu çekmesini ve Kim Woo-jing'i teslim etmesini istemiş ama genel vali reddetmiş.
Orduyu tekrar Çunge'ye gönderelim. Ve Madam Yami ile pazarlığa oturalım.
Bunu yapamayız efendim. Geri adım atarsak amacımıza asla ulaşamayız.
Yani Çankuva'yı ölüme mi terk edeceğiz?
Reddetti demek.
Evet. Sizinle asla pazarlık etmeyeceğini söyledi.
Belli ki yanlış düşünmüşüm. Orada kimse var mı?
Evet, var efendim.
Çankuva'yı buraya getir.
Emredersiniz.
Otur bakalım. Changpogu yaptığım teklifi reddetti. Yani seni ölüme terk etti. Uzun zaman önce Mujinju'da onun canını bağışlamam için bana yalvarmıştın. Onu kurtarmak için her şeye razıydın. Ben de sana acıdığım için yaşamasına izin vermiştim. Ama o senin için aynı fedakarlığı yapamadı. Köşeye sıkıştığı anda seni gözden çıkardı. Kendi amaçları için seni sattı. Söyle bakalım. Şimdi kendini nasıl hissediyorsun? Onun için ömrünü boşa harcadığını sonunda anlayabildin mi bari?
Size neden acıdığımı öğrenmek ister misiniz Madame Yami? Hayatınız boyunca kendinizden başka hiç kimseyi sevmediğiniz için. Eğer sevginin ne olduğunu bilseydiniz, şu anda neler hissettiğimi de çok iyi anlayabilirdiniz. Sevginin ne anlama geldiğini öğrenseydiniz, onun bu kararının bana en küçük bir acı bile vermediğini de bilirdiniz. Ve bundan zevk duyamazdınız. Çünkü birini gerçekten sevmek demek, onun verdiği her kararın doğru olduğuna güvenmek demektir. Ama siz, ömrünüzün sonuna kadar bu duyguyu asla yaşayamayacaksınız.
Orada kimse var mı?
Evet.
Çabuk götürün şu kızı.